Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PES 2021 oynuyoruz her zamanki gibi. İlk çektiğim bölüme ikinci bölümde 3 like yedim ama 2 like attınız. Bir like de olsaydı keşke ama atmadınız yani, canınız sağ olsun. Şu görevleri alalım, maça gireriz sonra. Şöyle sesi kıssak tamamen. Telif yemeyek. Kıstık. Kıstık kıstık. Takım yönetimde ne var lan? <gasps> Yuh lan ben ya. Ama of ya. Bunları yenilemem lazım. Oha 800. İyi, tamam. Mbappe kesin çok para istiyor. Paralar gitti. Paralar gitti. Gitti paralar gitti. Ay. Gitti bütün paralar gitti gitti gitti. Mbappe. P P P. Bunlar niye düşüyor? Yanlış. Neyse biz hemen. Oğlum bir dur da bir maça başlayayım ya, Allah Allah. Şuradan aşağı inelim. Ha buradan. Yenileme oyuncu. Maça girelim. Maça girelim. Maça. Devam et. Buradan bu maça gireceğim ya. Bu maçlar biraz zor olabiliyor, biraz kolay olabiliyor. Ben Portekiz'i seçmiştim. Portekiz. Türkiye'yi de seçeriz bir gün. Ben Portekiz seçmiştim. Ama Brezilya. Allah Allah. Ne oldu lan? Ha? Al hadi ya, açıl. Açıl aşağı, açılırsın, açılırsın. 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 Açıl, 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 açıl. Neyse arkadaşlar, ben açılınca size haber vereceğim. Evet arkadaşlar, Brezilya geldi. Yine Brezilya. Yine Brezilya adam takımına bak.
Oğlum ben bir şey bilmiyorum. Bana bir şey demiyorum. Ben pek bilmiyorum da. Yani biraz zor zor zor.
Arkadaşı herhalde.
Arkadaşı mıydı o?
Zor herhalde. Biraz zor zor
O YouTube. O YouTube.
zor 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 zor
Abo. Bizi Polis, Kayra, polis de arkadaşıydı.
Eğer benim videomu sevmediyseniz diğer videolara da bakabilirsiniz.
zor zor. Lan kırar. Ya kırar.
Onlar da izlenmeyi daha azaltır. Adını size tavsiye ederim. Git o zaman odada çek. Hadi. Hadi odada çek.
Brezilya, Brezilya, Brezilya geldi.
Bana ne? Ben tavsiye ettiğimde diğer İngiliz YouTuber'ları da
Brezilya, Brezilya. Dur ben başlayacağım. <laughs> Abici ben oynamayayım.
eğer benim sevdiyseniz bir like de atabilirsiniz.
Pas. Pas. Koşuyor. Attı pasını.
Hemen haberdar olmak için de zili çalabilirsiniz.
Attı pasını. O faul.
Yoksa
Faul hocam ya. Faul.
Polis gitti.
Canıma da değilsin.
Polis
Faul. Al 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 al. Bak şimdi nasıl faul yapıyor. Lan şerefsiz ayağıma vuruyor bir de. Lan şerefsiz. Ayağıma vuruyor.
biliyorsunuz ki bizim kırmızı, mavi ile kırmızı elimiz.
Vurdum.
Tabii şöyle.
Vurdum. Allah belanı.
Biz kırmızı elimizi tam kapıyı açarken Mommy Long Legs daha bir saniye değdiğimizde bile elimizi çekip kopartıyor.
Hocam bana ver.
Yani ipi kopartıyor. Ve bu sayede kırmızı elimizi alıyor.
Lan oğlum bir dur lan.
Peki şöyle bir soru var.
Lan gel lan buraya.
Kırmızı el nereye gitti? Mommy Long Legs aldıktan sonra ne yaptı?
Lan bir dur oğlum ya. Ne yardırdın sen ne?
Tabii bu sorunun cevabını diğer videonun ilerleyen kısımlarında öğrenebiliriz.
Ay görecek sandım. Ay. Ben Portekiz'e hiç maçımı yapmak ya.
Mommy Long Legs koparken ne yaptı?
Hiç.
Aldığında biliyorsunuz ki Mommy Long Legs direkt kopardığında elinde duruyor.
İlk maçımı yaptığımda Brezilya 3-0 yenmiştim. Ya, yani biraz gezik.
İlde de hala elindeydi.
Yani biraz biraz kötü oynuyordu.
Biz de ipi
Oğlum ben adamı nasıl?
kendi kendine açıldığında biz devam ettik.
Bir tersi gel. Bir tersi göndüktü.
Peki Chapter 3'te size tren kaza yaptığımızda mavi ya da yeşil kolumuzun birkaç parçası kırıldığında sizce kırmızı kolu alabilir miyiz mavi elde?
Oh, offside. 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 Değil mi? Offside. Offside. Evet.
Bilmiyoruz ama bunu da yakın zamanda öğreniriz. İkinci soru. Huggy Wuggy. Biliyorsunuz ki birinci bölümde Huggy Wuggy'nin üstüne ağır bir kutu düşürdü ve aşağı düştü.
Oh!
Peki Huggy Wuggy öldü mü? Hayır. Huggy Wuggy hala yaşıyor. Mommy Long Legs'ten bile daha güçlü olduğunu biliyor muydunuz?
Ya oğlum bir önümden çekil ya. Adama çarptı adamı.
Huggy Wuggy aslında Mommy Long Legs'ten daha da güçlü.
Hırsaydık keşke. Adam kafasını niye kırmadık ki?
Neden mi?
O tarafa doğru dedi.
Biliyorsunuz ki hani bilenler sürekli bunu tekrarlamayacağım.
Çekil dedi. Senin kafana gelmesin dedi herhalde.
Üstüne ağır bir kutu düşürdüğümüzde çok yüksek bir yerden düştüğünü hissedebiliyoruz.
<laughs>
Ama şöyle bir şey var.
Hocam. Ay, yürü git.
Huggy Wuggy aşağıda ne yaptı?
Hocam hiçbir şey anlamadım ya. Lan. Hocam.
Chapter 2'de Baz Bunny'lerin yapıldı.
Lan, ne
Baz Bunny'lerin yapıldığı, üretim yapıldığı odaya geldiğimizde Huggy Wuggy'nin kanlı tüylerini görebiliriz.
Ha, evet hiçbir şey yapmıyorsun ya. Hiçbir şey suçun yok işte ya. Senin önünü kapatayım var ya.
Huggy Wuggy ne oldu acaba? Acaba hani üstte çok en üst kata çıktığımızda hani böyle kolu çeviriyoruz, ondan sonra en üst kata çıkıyoruz. Orada bir karanlık var. Acaba Huggy Wuggy'yi düşürdüğümüz yer o yukarıda olabilir mi? Bunu bir Chapter 3'te öğrenebiliriz.
Çiya. Aldı.
Nasıl olsa Chapter 2'deyiz.
Nasıl da düştü ama gördünüz mü?
Huggy Wuggy nereye gittiğini bilmiyor.
Babanın polis de arkadaşı.
Koş.
Ama şöyle, Huggy Wuggy biz aşağı attığımızda Huggy Wuggy hayatta kalmış bir şekilde. Yani Mommy Long Legs aslında daha çok kötü. Huggy Wuggy ile Mommy Long Legs karşılaştırdığımızda Mommy Long Legs'in daha çok güçlü olduğunu iddia edebilirsiniz.
Oh.
Ama bu yanlış.
Atama, atama.
Huggy Wuggy daha güçlü.
Oğlum nereye düşüyorsun lan? Bari gol atayım.
Neden mi?
Şaka değil diye.
Çünkü biz katların en altında.
Bir maç atacağım. Yine her zamanki gibi.
En üst kattan en altına Huggy Wuggy'yi en üst kattan en alta atmak Huggy Wuggy'yi öldürmüyor.
Ya bir kray sus ya. Biraz sessiz yap ya. Allah Allah.
Ve bunu Huggy Wuggy'nin daha güçlü yaptı.
Oha oğlum ya. Kırdım bacağımı. Haksızlık.
Aslında yapımcılar sadece kafasını kıyma makinesiyle ölebiliriz.
Oğlum hocanı alsana.
Vücudunu da evin 1006 çekeceğini gösterdi.
Erikson. Erik.
Ama neyse, kafa daha iyi.
Ya.
Neden bu kadar büyük bir ama bu kadar büyük bir ev Mommy Long Legs'in vücudunu çekecek kadar büyük değil.
Oğlum düz dur vursana. Faul. Bana ne? Ben faul verdim. Ne yapacaksın?
Ama kafasını da
He, ne yapacaksın? Ha, ha.
peki Huggy Wuggy nasıl? Huggy Wuggy neden burada değil? Neden yerde biz bazı bonelerin üretildiği yerde görmedik kanlı şekilde?
Tutun, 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 tutun.
Şu sebep. Biz Huggy Wuggy'yi en üst kattan en alta attığımız için şöyle bir şey oldu.
Babam.
Huggy Wuggy yaşını borulara çarptığı için çok az hasar aldı. Eğer borulara çarpmasaydı daha az hasar. Ve Huggy Wuggy ayağa kalktı.
Tutun. Dıdın. Dıdın, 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 dıdın.
Ya lütfen odadan çık.
Biraz sessiz ol.
Huggy Wuggy. Ama ben sessiz olarak yapamıyorum.
Ya gerçek anlatıyormuş gibi anlatıyor bir de.
Çünkü öyle. Video mu çekiyorsun?
Sen de beni izliyorsun. Evet. Lan oğlum. Faul. İtti. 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 Bana ne? Alırım topunu.
Sen Portekiz misin?
Aha.
İyi mi oynuyorsun Portekiz'le?
Hile. Ne bileyim oğlum. Brezilya 3-0 yenmiştim. Oradan da
Girdi. Ya lütfen odada oyna.
Evet, devam edelim. Bir bağırmanın sonucundan devam edelim.
Huggy en üst kattan en aşağı
Cry balkonla oyna.
en üst kata çıkmaya devam ediyor. Ve Huggy Wuggy en üst katına çıkarmaya çalışırken bayılmaya
Ne oldu lan? Niye herkes o tarafa gidiyor? Adam bacağı.
tek özelliği boyunun çok uzun olması.
Bizim mi?
Mommy Long Legs'e
Ne oldu lan? Ne oluyor lan?
her yeri
O ben oraya vurmadım.
şöyle bir ne var mı?
<laughs>
Ne olabilir? Şaka şaka gibi.
Ya.
Kırmızı el
Çok sinirli. Oh, kafamı kırdı.
çünkü Mommy Long Legs'in gittiği yerlerden biz gidemeyiz. Çünkü Mommy Long Legs'in gittiği yerler cidden de oradan gidemeyeceği kadar bir yer. Mommy Long Legs geçemez.
<laughs>
Peki Huggy Wuggy neden bize
Bu yapıyor. Şimdi bu yapıyor. Şey değil, Kiran. Bu yapıyor. Garsıncılığı. Bu nerede?
Huggy Wuggy birinci chapter'da onun yerine açtığımız
Hocam kafam kırıldı ama. Saymıyorum.
Huggy Wuggy bu tuzağa şaşırmış. Huggy Wuggy diğer güvenlikleri çok basitçe yemişti. İlk güvenlik sanırım, ilk güvenliğimiz sanırım bizimdi. İlk güvenlik
Biraz konuşmayacağım çünkü oyunu dolmam lazım.
geçici havalandırmalardan birisinde öldü.
O nasıl pas ya?
İkinci biliyorsunuz ki 10 çalışan.
Kafa. Koş, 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 koş. Koşma.
Ve
Of, nasıl çevirdim ama.
yerde
Ha, taşmış.
Huggy Wuggy'den kaçacağı yolu bulamamıştır. Ve önündeki Kapı kapanmıştı.
Bu sıfır yenildik. Net net kazanma şansım burada yok. Burada herkese de söyleyeyim. Kazanma şansım yok. Ben oynayamıyorum dedim.
Tam bizim gibi o kafasına atacak
Hocam ayağıma vurdu ya. Hocam ben vurmadım. Ben şuradaki adama pas attım.
ve Huggy Wuggy banlıymış.
Ya hocam ya. Ben pas attım.
Tam da şu Huggy Wuggy'nin çıktığı yer. Tabii nasıl ölmüştü sanırım sanırım bir şey yapacaktı. Ama kapıya yetişemedi. Tam
Türkiye'miz arkadaşlar.
ve Huggy Wuggy'ye yem.
Bugünlük videomuz bu kadar. Ben bir tane daha video daha atarım belki.
Ve Huggy Wuggy üçüncü
Bugün. Başka Roblox oynarız. Düştük Allah.
nerede olduğunu çok bilemedik. Üçüncü güvenlik
Sözleşmesi dolu. Başlayacağım sözleşmene de.
tabii biz geri dönemiyoruz.
Neyse arkadaşlar, şunun sözleşmesini de arttıralım, gitsin artık.
Geri dönemiyoruz.
Evet. Kafayı yiyeceğim yoksa artık.
Gerçekten girişten çıktı. Ya da bizim Chapter 2'de gideceğimiz yere
Sol bek ya, bunu yükselttik. Sol bek. Sol bek. Sol bek. Goes.
çünkü Huggy Wuggy bu güvenliği zor öldürebileceğini anlamış.
Sinirim çok bozuldu.
Huggy Wuggy
Sinirim çok bozuldu.
gerçekten ise Huggy Wuggy aşağı düştüğünde yani bazdonelere
Bakın Türkiye'yi seçeceğim. Türkiye. Türkiye'nin takımı böyle.
düştüğünde ise çok şaşkındır. Neden ne bileyim? Şaşkın olması normal.
Orada Arda Tufan. Ozan Tufan. Yani Ozan Tufan. Ozan Tufan.
Sadece bir güvenlik onu yaralamıştı.
Ozan Tufan.
Biz de 10. olan
Neyse arkadaşlar, videomuza like atmayı, abone olmayı unutmayın. Şimdi 20 abone, beni 20 abone hedefimde 36 abone yaptım.
4. olan güvenlik
Şimdi hedefimiz 40 abone. 40 abone yaparsanız size helal. 40 abonede yeni video gelecek arkadaşlar.
o tren kodlarını direkt vermiş.
Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bye bye.